Merhabalar, ismim Furkan. Bugün akıllı ilaç takip sistemi bitirme tezimizin final sunumunu gerçekleştireceğiz Emre arkadaşımla beraber. Proje danışman hocamız ise Sayın Doçent Doktor Uçman Ergün'dür. Öncelikle projenin amacı, projenin önemi, ilaç takip sistemi, çalışma şeması, malzemeler ve sonuç şeklinde bir sıralamamız var. Bu şekilde devam edeceğiz. Öncelikle projenin amacı neydi? E, projenin amacı düzenli ilaç kullanımı, bunun haricinde ilaç israfı ve kronik hastaların veyahut da normal unutkan hastaların bu e, unutkanlıklarını, ilacını düzenli olarak kullanması sağlamak. Bunun e, önemi daha e, kronik hastalarda daha önemli oluyor. E, veyahut da ilaç kullanan insanların bazıları bir tane alıyor, bazıları iki tane alıyor. Hani e, yaşlarda bu hangi ilacı yiyecektim sorunu var hala. Amacı bu şu an projemizin. Kronik hastaların veyahut da yaşlıların, gençlerin, bebeklerin bu önemli değil. Hepsi e, bunun içine girer. Önemli olan burada düzenli ilaç kullanmak. İlacın israf olmaması burada önemli. Burada düzenli ilaç kullanımı sağlamak, yani e, yanlış ilaç kullanımı önlemek. Örneğin unutkanlıkla erteleme işini minimize, minimize etmek. Bu gibi amaçları var projemizin. Bu ilaç takip önemi ise ee, özellikle on sekiz yaş altı çocukların yani e, zamanında şu anda e, çok fazla kronik rahatsızlığı var. Örnek diyabet, astım, kronik astım bunlardan birkaçı. E, bu e, çocukların da bazen e, ebeveynlerini unutabilir, kendilerini unutabilir. Zaten kendilerinin bu e, hatırlaması beklenemez. E, bu şekilde onların da düzenli bir şekilde kronik hastalıklarını geçirmesini sağlayabilir. Ayrıca günümüzde bir de yaşlıların unutkanlık sorunu zaten bilmeyen yoktur. Bunu herkes e, az çok bilir. Bu şekilde yaşlıların da unutmaması sağlayarak ilaçların düzenli ve israf etmeden, kendilerine zarar vermeden kullanması sağlamaktır. Bu projenin önemi. Bunun haricinde e, projenin öneminde e, şimdi bazı e, ilaçlar vardır. İlacı sen e, düzgün kullanırsan ve e, iyi kullanırsan, fazla kullanmazsan, az kullanmazsan, yani düzenli bir şekilde kullanırsan doktorun dediği şekilde ilaç seni belki tedavi eder. Ama sen düzenli kullanmazsan belki seni daha da kötü edebilir. E, bu yüzden ilaç takip sistemi bu konuda çok çok önemlidir. Bunun haricinde ilaç takip sistemi kısaca nasıl çalışacağından aktarayım ben size. Öncelikle Android destekli mobil bir uygulama ve buna bağlı bir ilaç kutusu yapılıyor. Sonrasında mobil uygulamaya hem ilaç hem de ilacın bilgisi, tarihi, saati, ne zaman kullanacak, hangi saat aralıklarına kullanacak bunlar giriliyor. İlaç zamanı geldiğinde hem e, ilaçtan hem ilaç kutusundan hem de telefondan aynı şekilde alarm sesi yükseliyor. Aynı zamanda e, ilaç kutusunda da L E D ışığı parlıyor. Bu şekilde ilaç kullanımı e, e, yapılana kadar, ilaç kullanımı yani kapak açılana kadar bu uyarı aynı şekilde devam ediyor.
Kullanıcı diyelim uyarıyı erteledi veya ilaç kutusundan uzaklaştı. Yani e, bazen mesela kaybedilebilir bu. Sonuçta küçük bir ilaç kutusu olacak. Diyelim ki uzaklaştı. Hem ilaç kutusundan hem de telefondan aynı şekilde uyarı sistemi gelecek. E, bu uyarılar yeterli olmazsa e, bu uyarıyı yapılan kimsenin, yani e, ilaç kutusunun sahibinin yakınlarının telefonuna belirli e, şekilde mesaj gidecek. Örnek veriyorum, e, işte bu ilaç kutusunun sahibi ilaç kutusundan uzaklaştı gibi. Bu şekilde kalan yeri Emre arkadaşım sizlere aktaracak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağlıklı günler dilerim.
Merhaba, e, final sunumumuzun kalan kısmını ben anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle e, şemadan ve çalışma mantığından biraz bahsetmek istiyorum. E, uygulamamızla ilaç kutumuzu bir mikro işlemci ve Bluetooth'la haberleştiriyoruz. İlaç kutumuzun üzerine e, L E D ve buzzer bağlıyoruz. Eğer e, ilacın saati gelmişse e, ilacın kapağını açmamız gerekiyor. Kapağı açtıysak L E D yanmıyor ve buzzer ötmüyor. Eğer kapağı açmadıysak L E D yanmaya başlıyor, buzzer ötmeye başlıyor e, ve ilacı alana kadar, yani ilacın kapağını açana kadar bu işlem devam ediyor. Şimdi e, kullandığımız malzemelerden e, biraz bahsedelim. Mikro işlemci, buzzer, Bluetooth sensörü, L E D, App Inventor uygulaması, Real Time Clock ve e, üç D yazıcı. Bunları e, tek tek açıklamak gerekirse, mikro işlemci sensörlerden gelen veriler kullanılarak analog ve dijital girişleri sayesinde analog ve dijital verileri işleyebiliyor. Bluetooth sensörü e, iki bağlantı arasında doğrudan iletişim kurabilmemizi sağlıyor. Real Time Clock elektronik sistemlerde e, doğru zaman algılamak ve zamana göre işlemleri yaptırmak için kullanılıyor. Buzzer e, verilen voltaja göre farklı ses sinyalleri sağlayan bir cihaz. L E D e, yarı iletken, diyot temelli, ışık yayan bir elektronik devre elemanı. M I T App Inventor. E, bu e, kolaylıkla Android uygulama geliştirmemize olanak sağlıyor. üç D yazıcı e, bilgisayar üzerinde tasarlanmış veya üç boyutlu olarak hazırlanmış modelleri çeşitli malzemeler kullanarak hızlı bir şekilde ekstra bir kalıp ya da fikstüre ihtiyaç duymadan üreten bir cihaz.
Peki sonuç olarak konuşmak gerekirse bu projede sürekli ilaç kullanmak zorunda olan hastaların ilaç kullanımlarını bir mobil uygulamayla, yani telefon üzerinden kontrol etmek, ilaç alım zamanlarını, ne kadar alacağını, sesli ve ışıklı sinyaller sayesinde uyarıcı kullanışlı olması bakımıyla bakıma muhtaç yaşlı hastalardan çocuklara kadar çok geniş bir yaş aralığına hitap ediyor. Belirlenen saat aralıklarının sadece mobil uygulamaya girilmesi ve devamında kullanıcının sadece telefona veya kutuda bulunan alarmlar sayesinde kolaylıkla düzenli olarak kullanılmasını sağlamak hedeflerimiz arasında. Teşekkür ediyorum. İyi günler.